Herkese merhaba arkadaşlar, ben AloneMeerkat. Bugün Şıpıdık'ı bir daha kaçırıyoruz. Umarım. Şey, veba. Gördüm.
Bilmiyorum ben onu.
Pusuyor üstüne.
Bana yakın ama.
Evet saklan.
Gitti.
Şeyde, teknede. Büyük binada.
Aa, ben teknenin arkasındayım.
Bir şey söyleyeceğim. Cidden bütün jeneratörleri dolaştı ve kimseyi bulmadı mı? Şimdi beni mi bulacak?
Aa, yanan bir totemini buldum ben bunu. Totemini temizliyorum. O buraya gelecek mi totemi temizleyince?
Bana. Ben de.
Aa, sende mi?
Ben de.
Gördü. <laughs> Bizim adamı öldürtmüş olabilirim ya.
Ok be. Yok be oğlum.
Oğlum ben niye habire patlatıp duruyorum ya? Bende bu aralar bir şey var ya. Reflekslerim zayıflamış. Hala 5 jeneratör var. Şu teknenin içindeyim ben, jeneratör yapıyorum, gelsene.
Yap yap. Bizim o David tek yiyecek. Bir yerde yine. Hadi yap artık jeneratör.
Bana mı diyorsun?
Ha.
Oğlum daha yarısına geldi. Anca geldim.
Ben de yarısındayım. Ama bir jeneratör daha yarım. Yarım bıraktım bir jeneratörü.
Ya abi tek başına çok uzun sürüyor ya.
Bayağı uzun sürüyor.
Bayağı uzun sürüyor yani.
Ama David de iyi döndürdü, helal olsun. Vallahi.
Helal.
Adam dedim benim yüzümden öldü de.
Bak bak. David gör David.
<laughs> Yok lan ben David'i fena oynamıyorum yine.
<laughs>
Kaçabiliyorum.
Aynen aynen.
Ama yani çok uzun sürmüyor ya. Benim biraz şey lazım. Map'i bilmem lazım.
Öğreniyorsun ya zamanla. Bitiyor mu jeneratör? Benimki bitiyor bak.
Ve 10 kaldı.
5, 4, 3, 2, 1.
Ben de 2 1 al benimki de bitti.
Al bir tane daha bitti o zaman.
Aslı birini. Ben adamı kurtarmaya gideyim ya. Sen jeneratörü. Oo, bir anda döküldü bütün jeneratörler.
Adamı kurtarınca zehirlenebilirsin. Aynen. Çeşme bul bir tane.
Abi. Çeşme mi bulayım? Aa buldum.
Aynen.
Beyaz olarak gözüküyor.
Evet evet. Yıka ağzını yüzünü.
<laughs> Ağzını yüzünü yıka. Bir abdest alayım şurada.
Al kardeşim abla.
3 kere ağız 3 kere burun.
Allah. Bir de vurdu ya. Bir de vurdu. Bıraktı beni.
Bana yakın bir yerde. <laughs> İlk defa dolaba girdim ben bu oyunda ya.
Şey, teknede.
Aa gördüm.
<clears throat>
Gördüm teknenin tepesinde.
Yanan totemini buldum.
Ben de bir tane buldum kırdım onu ya. Kanka bir tane nerede şey var biliyor musun? Jeneratör.
İkisinin yerini biliyorum, bir tanesini bilmiyorum.
Map'in
Hmm.
yani nasıl anlatayım sana?
Bir tane barakanın orada, bir tane binanın orada.
Neyse. Aa barakanın oradayım ben.
Ben geliyorum barakanın oraya.
Gel gel.
Aynen duydum.
Bu adam yine düştü. Bak kaçırıyordum yine ya.
Bayağı uzağa aslında. Bizim diğer adam o da jeneratör yapıyor. Ben kurtarmaya gidiyorum o zaman.
Sen git kurtar.
Oo. Ne oldu?
Kanka. Şimdi üstüne kusarsa bir sağlık aşaması inecek. Yani yaralanacaksın.
Adamın da şeyi bu.
Aynen. Adamı kamplıyor ya zaten.
Okey. Kamplıyor mu?
Yani böyle petrollüyor etrafında dolanıyor.
Ben bitirdim ya. Sonuncu da bitti yani. Adamdan hit yemeden oyun bitireceğiz. Yeriz şimdi adamı kurtarırız.
Geliyor, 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 geliyor. Sana geliyor, sana geliyor. Bitir onu, bitir onu. Öyle.
Ya sal beni ya. Yapma be. Dead Hard'ım var. Niye kullanmadım ki?
Alışmamışsın çünkü.
Evet, neden kullanmadım bilmiyorum ya.
Sıkıntı yok ya, kurtarırız.
Kurtarırsınız beni şimdi. Bak bak üstüme kusuyor. İte bak.
Evet, seni çıkartınca şey olacak.
Nereye gitti bu?
Kapıya gitti.
Eyvallah krallar. Burada bir elimizi yüzümüzü yıkayalım ya.
Hop, Dodge Master.
Kapı neredeydi ya? Aa, açtı mı kapıyı?
Aa, ben açtım, ben açtım.
Nerede ki kapı?
Kaçtım.
Niye kaçtın lan?
Lan yaralandım, ölecektim. Oyaladım adamı, vurdu bana.
Ha. Kapıyı ben bulamam şimdi ya.
Bulursun, bizimkileri takip et ya. Bir de henüzün.
Ha gör.
Aha orada orada. Ha, koş koş. Koş koş, hayvana bak nasıl atladı. Sen misin bu? Değilsin. Ha. Aynen düz. Gördün değil mi?
Ha.
Koş koş, durma koş. Koş koş. Direkt koş lan.
Orada mı?
Lan koş direkt. İki atacak zaten.
Koşuyorum işte.
Düşmezsin. Koş koş.
İyi de derdim ben şimdi. Gel lan.
Koş ama ha. <laughs>
Kolaydı lan.
Bu kolay.
Baya kolaydı.
Evet bu kolay.